Merhabalar, ben Soraz, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda dudak nemlendirme hakkında sizinle konuşacağım. Bazı ürünler denedim. Biliyorsunuz birçok ürün vardır piyasada. Herkesin de kendine göre tecrübeleri vardır. Ama bir e, önemli bir püf noktası şuydu ürünlerde. Siz bazen dersiniz ki ben cildime kullandığım ürünleri dudaklarıma da kullanabilirim. Ne olur ki? Yani neden kullanmayayım ki? Ama biliyorsunuz bunları kesinlikle dudaklarınıza sürmemeniz gerekiyor. Çünkü birçok kimyasal madde içeriklerinde vardır bunların. Onun için siz cildinize sürdüğünüz ürün kremlerdir, her neyse serumdur, esensidir, dudaklarınıza sürmemeniz gerekiyor. Onlar dudak için değil, dudaklar için dudak balmı kullanmamız gerekiyor. Bazen dudak maskeleri kullanmamız gerekiyor. Bu videoda sizi bir tarihte yolculuğa götüreceğim. Yani bin sekiz yüz altmış beş senesine gideceğiz. Bir ürünün doğum tarihine gideceğiz. Bu ürünün, vazelin. Bunu artık hepimiz tanıyoruz. Bu böyle çeşitli markalar çıkmadan önce böyle bir ürün vardı. Herkes dudaklarına kullanırdı, cildine kullanırdı. Artık böyle şifalı ve sihirli bir madde olarak buna bakılıyordu. Bu madde petroleum jeli diye geçiyor. İçeriği petroleum jeliden oluşuyor. Ee, bu maddeni keşfeden bilim insanı, İngiliz bir bilim insanı Robert Chesebrough, bir zamanlar dediğim gibi bin sekiz yüz altmış beş tarihinde böyle madenlere giderdi, petrol e, çalışmaları alanları olurdu, onlara giderdi. Orada çalışanlardan bir şey duydu. Çalışanlar diyorlardı ki bizim elimiz hani yara bere oluyor ya, bu e, petroldan geriye kalan bir madde var. Biz onu elimize kullandığımız zaman yaralarımız iyileşiyor ama bu bizim makinelerimizi işten salıyor. Yani makinelerimiz çalışmıyor. Sen bir bunlara bakar mısın acaba? Bu yirmi iki yaşındaki bilim insanı merak ediyor. Acaba bu ne diyor? Ve araştırıyor, görüyor ki bu petroleum jeli bir madde olarak cildi nemlendiriyor, yaraları iyileştiriyor ve böyle çok seviniyor. Yani ona bir ürün olarak bakıyor. Diyor ki o zaman bu cilt için çok önemlidir. O zamanlar dudak için değil ama cilt için çok çok etkisini görüyor. Onun için bu adam ne yapıyor? Evet, bu ürünü satışa sunuyor. Yani cildi nemlendirmek e, ürünü olarak satışa sunuyor. Bir krem yapıyor. Vazelin kıvamında, biliyorsunuz o yoğun yağ kıvamında ve onu üç aşamada temizliyor. Yani bu üç aşamalık bir temizlemeden geçtikten sonra bir ürün olarak e, piyasaya sürüyor. O zaman da piyasa böyle değil. Yani siz internete girersiniz, birisi bir ürün anlatır. Bu adam ne yapıyor? Ne yapıyor sizce? Bir düşünün. Evet, atı vardı bu adamın ve o ata biniyor. Ülke ülke demeyeyim de şehir şehir, köy köy geziyor o zaman ve ürününü tanıtıyor. Bu ürünü tanıtmak için de bazen insanlara böyle inandırıcı gelsin diye, ürünün etkisini görsünler diye cildini çiziyordu. Esit o ürünleriyle mesela yakıyordu cildini. Sonra ürünü kullanıp diyordu ki bakın benim elim iyileşti. O zaman bu ürün sizin için de faydalıdır. Hani o zamanlar işçiler çoktu. Elleri yüzleri böyle yanıyordu.
O zaman bu ürünü kullanmaya başladılar. Bu ürün birçok aşamadan geçti. Ta ki bin sekiz yüzün sonlarına geldiği zaman artık bu ürün her dakikada bir adet rekoruna ulaştı. Yani günde bin dört yüz adet vazelin satılıyordu. Sonra seneler sonra bu ürün yine satış rekorları kırıldı ve mesela otuz saniyede bir her ürünü satıyordu. Biliyorsunuz bunu cilde kullanıyorlardı, saça kullanıyorlardı. Hani sizin tırnaklarınızın kutikullarını güçlendirmek için onun için de kullanılıyor. Cilt için falan da kullanılıyor. Ama şimdi bilim böyle ilerledikçe hani bu böyle ürünleri cildimize sürmememiz gerektiğini anlamışız. Yani petroleum jeli cildimizde sivilce yapar. Sivilce tedavisinde mesela bazılar bazılarına söyler ama ben kesinlikle reddediyorum. Yani böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Çünkü biz o yağları, yoğun kıvamda yağları cildimize sürdüğümüz zaman e, dezavantajlı bir ürün olarak görüyorum. Dudak bakımı için bunun çok böyle hafif yapıda olanı üretildi ve böyle siz bir şey hissetmiyorsunuz. Ben bunu kullandım. Ee, mesela bunu da bir arkadaşım alıp bana göndermişti. O böyle çok seviyordu. Biliyorsunuz bu böyle şeyde de çok görüyoruz. Jungkook bazen bu markayı kullanıyor vazelin olarak. Bunun hani nasıl desem o çilek aromalısını çok gör-, görmüşüz elinde. Zaten o kullandıktan sonra yine bunun satışları çok böyle rekorlar kırmaya başladı. Ama ben çok sevmiyorum ve çok beğenmiyorum yapısını. Ama bir zamanlar bir tarihe kadar kullandım eski zamanlar. Ondan sonra hangi ürüne geçtim? Gelin diğer ürüne bir bakalım. Evet, şimdi bir diğer markaya geçiyoruz. Ee, benim kullandığım bir marka vardı. Onun ürünlerini çok denedim. Böyle Avon markasının dudak balmları vardı. Tamam, onları ben çok denedim ama böyle yine vazelin gibi dudaklarımı kurutuyorlardı. Yani istediğim nemlendirmeyi görmüyordum onlardan. Hatta bazen biz çok çocuktuk, yani şey kullanırdık. Hani ruj kullanalım dudaklarımız nemlensin diye, hem de güzel renkli görünsün dudaklarımız diye. Ama sonra bu balmlar çıktığı için onları denedik. Ben de birçoğunu denedim. Mesela bu kakaolu e, balmı çok denedim. Yine fena değildi. Yani iyiydi. Çok böyle kokusu, çok muhteşem bir kokusu vardır. Yani yemek isterseniz, çünkü e, çikolatadan e, oluşuyor. Bir de e, bunun içerisinde E vitamini vardır. Dudaklarınızı hani zengindir o konuda, dudaklarınızı böyle nemde tutuyor. Sonra Avon bunları yaptı. Ben bunları da çok seviyordum. Severek de kullandım zaten. Jojoba, avokado, coconut oil var içerisinde ve dudaklarınızı nemlendirmeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda yağ, bir, bir, bir tür yağ diyeyim ben size. Bu dudakları böyle parlatıyor. Hatta görebilirsiniz, elimde göstereyim. Zaten ben bunları deneyeceğim size başka bir videoda göreceksiniz. Birçok, birçoğunda da görmüşsünüz. Bunlar dudak parlatıcısı olarak da geçiyorlar. Öyle de kullanabilirsiniz. Hani bakıyorsunuz, görüyorsunuz böyle bir şeydir. Bu dudakları hem nemlendiriyor hem parlatıyor. Rujun üzerine de kullanabilirsiniz aynı zamanda. Ama yine mesela ben Bundan da memnundum. Ama sonra bir markayla tanıştım ve onun bir güzel, böyle harikalar ötesi bir dudak balmı vardı. Yani zaten size şimdi anlatsam hepiniz tanıyacaksınız. Fabrika bunun üzerine kuruldu. Aynı vazelin gibi bunun da üzerine iki kardeş bir fabrika kurdular. Tender Care. Oriflame markasının Tender Care ürünüdür. Benim elimde olan şimdi bu aromalısıdır. Bu sanırım badem yağından oluşuyor ama bunun içerik ve en etken maddesi içeriğinde mum, bal mumu vardır yani ve onun üzerine kuruldu. Bu bal mumu dudaklarınızı çok iyi nemlendiriyor. Bu da aynı vazelin gibi birçok etkisini görmüşüz. Yani birçok anlatımlarda da anlatmışlar arkadaşlarımız. Ne için önemlidir? Dudaklarımızı nemlendirmede çok güzeldir. Böyle bazen bazıları yüzündeki kırışıklıklar için de bunu kullanıyor. Hani dirseklerimiz kuru oluyor, diz kapaklarımız kuruyor. Ona da sürebiliriz. Ellerimize de bazen sürebiliriz. Bunun böyle bir kıvamını ben göstereyim size. Böyle bir yağ kıvamı bir şeydir. Görüyorsunuz böyle ama bu çok harikaydı. Yani şimdiye kadar anlattım yani o diğer markaları. Bunu çok çok sevmiştim. Yani üzerine tanımıyorum. Birçok aromaları da vardı bu markanın. Biliyorsunuz hani e, şimdi bir hatırlamaya çalışayım. Çilek aromalısı da vardır. Badem, tatlı badem aromalısı vardır. Nane aromalısı vardır. Şey de vardır sanırım. Evet, bal aromalısı da vardır. Hani o sarı olan. Onu da ben çok kullanmıştım ama böyle buram buram bal koktuğu için bazen kullanamıyordum. <laughs> Çok ama bu çok gerçekten harika bir balmdır. Yani bunu kullandığım zaman bir süre çok memnundum. Ta ki ta ki başka bir markaya kilitlendim. O marka hangi markaydı? Evet, geliyoruz en önemli bir noktayı anlatmaya. bin dokuz yüz doksan dört senesinde bir marka kuruldu. Ee, bu markanın ismi Fransız bir kelimeden ilham alarak, esinlenerek koyuldu. Yani Laneige markasının acaba lip maskelerini denemeyen kaldı mı? Memnun kalmayan kaldı mı? Yani bu harika ötesi bir marka ve yani ben ürünlerinden memnun kalmayan görmedim. Eğer siz görürseniz yazın bana. Laneige ne demek? Kar demek. Laneige markasının kurucuları ne dediler? Dediler ki bizim tüketicimiz çok önemlidir. Onun için bunun içerisinde kullandığımız maddeler de önemlidir. Onların iyi kalitesi olması lazım ki biz de iyi kalite bir ürün elde edelim. Hani deriz yemek yapıyoruz, yemekte malzemelerimiz orijinal olduğu zaman, iyi kalitede olduğu zaman yemek de güzel çıkar diye. Laneige markası böyle bir şey yaptı. Biliyorsunuz bu markanın zaten lip maskeleri kaç e, gramaj olarak e, değişiktirler. Bu üç gram olanıdır. Görüyorsunuz. Ben zaten kullanıp dibini de görmüşüm. Bundan ben biliyor musunuz kaç tane kullanmışım? Herhalde bir elli tane falan vardı. Videosu olursa bulursam koyarım yani bir yerlere.
Harika bir kokusu vardır. Bunun en e, etken maddesi hyaluronik asittir. Yani hyaluronik asit üzerine kurulmuştur. Bakıyorsunuz bunlar sekiz gram oluyor. Bunun yeni maskesi de budur. yirmi gramlık. Bakıyorum ben e, bunu çok sevmiştim yani ambalajını falan. Kiraz kokuyor. Laneige markası bahar mevsimi için tasarlamış bunu. Hatta çok şirin bir kutusu da vardır. Böyle görüyorsunuz. Bunun böyle bir dudakları kullanmak için aplikatörü de vardır yanında. Onu da ben göstereyim size. Bunu siz e, maske olarak gece kullanıyorsunuz. Böyle bir silikon e, şeyindedir yani. Silikon maddesindendir. Hani dudaklarınıza eliniz değmesin diye sürebilirsiniz. Küçüklerinin zaten yoktur. Kutusunda yoktu zaten ben bunları aldığım zaman ama bu kutuda, bu ürünün kutusunda vardı bu. Hani göstereyim size. Bu markanın maskeleri çok güzeldi. Zaten maskeyle balmın arasındaki fark, balmı siz böyle sabahtan akşama kullanabilirsiniz. Ara ara dudaklarınızı nemlendiriyor. Ama maskeleri sadece geceleri kullanmanız lazım. Yoğun bir kıvamda oluyor. Laneige maskesinin en büyük özelliği o dudaklarınızı sabaha kadar nemli tutuyor ya, bir böyle bir kabuklanma oluyor. Siz sabah kalkıp cildinizi yıkadığınız zaman o dudağınızdan soyuluyor bir şey. Yani bir dudaklarınız soyuluyor, diyorsunuz ki o ne oluyor, dudaklarım soyuldu falan. Ama peeling etkisi de vardır. Ama yumuşatıcı bir peeling etkisidir. Zaten sonra göreceksiniz dudaklarınız böyle cam kıvamında böyle parlıyor. Çok güzel. Yani bir gecede geçirebilir. Yani bu ürünün harika ötesi olduğunu, içerisinde vitamin C vardır. Çok bunun aromaları var. Ben göstereyim size. Zaten bu e, berry aromalı olarak geçiyor. Bu yeşil elma ve limon aroması vardır. Bu nane ve çikolatadan oluşuyor. Bu da grapefruit olarak geçiyor. Yani bunu açtığınız zaman, kokladığınız zaman buram buram grapefruit kokuyor. Görebilirsiniz. Diğerlerini de göstereyim zaten. Buraya kadar ürün getirmişim, görebilirsiniz böyle. Bunun içeriği o kadar güzel ki, hepsinin yani içeriği. Ben bunun etkisini gördükten sonra çok sevdim. Yani üzerine çıkan başka bir maske göremedim. Hatta bir şey anlatayım size. Bu markanın gece maskesi de cilt için hani uyku maskesi olarak geçiyor ya, o da çok güzeldi. Ben bunu da kullanıyorum geceleri. Yani siz her gece kullanmanıza gerek yoktur. Haftada iki üç defa kullanabilirsiniz. Himalayan suyundan oluşuyor. Yani bu böyle musluklardan aç, açılan sularla değil de, hatta diyonize sulardan değil de madenli Himalayan suyundan oluşuyor. Bir de hyaluronik asit üzerine kuruludur zaten. İçeriğinde vitamin C'dir, niasinamiddir, böyle sizin cildinizin bariyerini güçlendiren içerikler de vardır. Hatta ben bundan o kadar stoklamışım ki şimdi bunları kule yapabilirim sizin için burada. O kadar seviyorum ben bu ürünü, o kadar seviyorum ki böyle bir şey yapalım. Görüyor musunuz böyle?
<laughs> Ben zaten tüm stokları kapatmışım, bu ürünün stoklarını. Böyle bir şey kule yapmak istemek geldi içimden. Bu cildinizi nemlendiriyor. Sabah pırıl pırıl nemli bir cilde kalkıyorsunuz. Bunun şey olanı da vardı biliyorsunuz. Hani Sika verjeni, yeşil renkte olanı da vardır. Göreceksiniz zaten, bu köşelere bir yerlere koyacağım. Bizim kulemiz bakalım kaç santimetre olacaktır. Bakalım. Bakın. Artık ben çıktım mı kameranın kadrajından dışarı? Çıktım mı? Çıkmamışım değil mi? Koyabilirim yani arkadaşlar. Artık benim kulem tam olacaktır. Aa, bakın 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 bakın. Bunu da artık şey yapmayayım üzerine. Bunu da buradan <laughs> göstereyim. Bu da var. Yani diğeri de vardır. Bakın hatta ben ekleyeyim. Bakalım nasıl bir şey. Aa, aa açmasın. Aa, güzel oldu ha. Yani bunlar da harikadır. Yani bence böyle bir kule yaptığım için duygularımı anlamışsınız herhalde. <laughs> Aşığım ben bu markaya. Bunun a, bir tane ampulü de var idi. Phytoelixin diye geçiyordu. Ampul ve kremdi. O da çok güzeldi. Zaten ikili olarak kullanıyordunuz. Bence cildiniz tahriş oluyorsa, böyle nemlenmiyorsa, dehidrate olmuştur, nemlendirici arıyorsunuz. Böyle e, çok güzel bir etki bıraksın. Kesinlikle her e, bezelye tanesi kadar kullandığınızda buna böyle aşık olası bir ürün ararsınız. Bence kesinlikle bu markanın ürünlerine bakmanız lazım. Bir de Laneige markasının bir güzel özelliği de biliyor musunuz ne? Böyle ürünün kalitesi inmiyor. Yani ürün gittikçe kalite, kalitesini artıyorlar. O çok güzel oluyor. Arttığı zaman kalitesi, ben zaten aşık oluyorum markadaki şeylere, yani ürünlere. Onun için böyle balmlarımızı da anlattık, maskelerimizi de anlattık. Sizin de sevdiğiniz güzel maskeler varsa benim tanımadığım, kullanmadığım. Ben Club'ı maskesini de çok beğenmiştim, dudak maskesini. Onu geçen videoda anlattığım için tekrara düşmemek için buraya e, eklemek istemedim, koymak istemedim ama siz e, görmüşsünüzdür. Sizin de sevdiğiniz markalar olursa yorumlara yazın lütfen. Like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.